Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen testimizi açtık ve birinci sorumuz. Bir cetvel sorusu. Aşağıda özel yapım bir cetvel verilmiştir. Bu cetvelle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. A bir ile biri, A iki ile üçü, A üç ile altıyı, A dört ile onu, A N ile de yüz beş sayıları eşleştirilmiştir. Her K ile K artı bir arasındaki uzaklık da K artı bir birimmiş. Tamam. Verilenlere göre N kaçtır? Şimdi canlarım şurası aslında bir, bir olmuş, iki, üç olmuş, üç, altı olmuş, dört, on olmuş. Buradan çıkan şey aslında üçgensel sayılar. Çünkü sadece bir, bir ile ikinin toplamı, bir, iki, üçün toplamı, bir, iki, üç, dördün toplamı. Çünkü bak dörtte dörde kadar, üçte üçe kadar, ikide ikiye kadar, birde bire kadar. E peki o zaman A N dediğin ifade aslında nedir? N çarpı N artı bir bölü ikidir. Bu neye eşitmiş? yüz beş. Peki canlarım burası iki yüz on yaptı mı? Yaptı. N ile N artı birin çarpımı iki yüz on. Burası yirmi bir çarpı ondur. üç çarpı yedi, iki çarpı beş, on dört ile on beşin çarpımıdır. on dört ile on beşin çarpımı N kaçtır diye sorarlarsa on dört. Geçtik ikinci sorumuza. Dizisi sabit dizi olduğuna göre A iki bin yirmi üç kaçtır? Önce şurayı bir K ile çarpalım. iki N artı K artı N K artı dört K bölü tabii ki ne olacak? Burası N artı dört olacak. N'li terimleri kendi arasında yazarsak ne olacak? N parantezinde iki artı K geldi. Sonra burası beş K oldu. Bölü N bölü dört. N artı dört affedersiniz. Şimdi N'lerin katsayıları oranı iki artı K. N'in katsayısı bir eşittir. Sabit beş K sabit dörde eşittir. İçler dışlardan sekiz artı dört K eşittir beş K ise K buradan kaç gelir? sekiz. K sekiz ise buradaki ifade şöyle olur. on N artı kırk bölü N artı dört yani on. A N dizisi ona eşitmiş. iki bin yirmi üçte yazsan on gelecek. Geçtim üçüncü soruma. Evet, geçtik üçüncü sorumuza. A N dizisinde A bir sıfır n büyük eşit bir için A N artı bir ile A N N böyle bir ilişki verilmiş. A N dizisinin genel terimi nedir? Arkadaşlar önce bir yazarsak buradan A iki eşittir A bir artı bir geldi mi? Geldi. Yani kaç geldi? bir. Çünkü A bir sıfır. A üç ne geldi arkadaşlar? Tabii ki şu. A iki artı iki. E, A ikisi kaç? Buradan bir buldunuz. Burası üç. A dört ne geldi? Hemen onu da söyleyeyim. A üç artı üç cevap kaç geldi? altı. A beşe de bir bakın. Burası da A dört artı tabii ki ne olacak canlarım? dört, on. Bak şimdi ikide birin toplamı.
üçte bir ile ikinin toplamı. dörtte bir, iki, üçün toplamı. beşte bir, iki, üç, dördün toplamı. O zaman A N dediğin şey aslında bir, iki, nokta nokta n eksi bire kadar olanlar. N değil. Niye? Hep bir eksi. O zaman cevap n eksi bir çarpı bir fazlası bölü iki n kare eksi n bölü iki çıkar. Doğru cevap C şıkkıdır. Geçelim bir sonraki sorumuza. Geçtik dördüncü sorumuza. İlk n teriminin toplamı bu olan dizi için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar ilk beş terimin toplamı S beş dediğim ifade şu mudur? yirmi beş artı beşten cevap otuz mudur? Evet otuzdur. Doğru mu? Doğru. Peki dördüncü terim yani A dördü sormuş. Bu neye eşitti arkadaşlar? S dört eksi S üçtü. dört yazarsanız on altı artı dörtten yirmi. üç yazarsanız dokuz artı üçten on iki. yirmi eksi on iki sekiz mi? Evet sekiz. Tamam. Şimdi genel terimi nedir? Bakalım arkadaşlar. A bire bakarsak A bir ne gelir? A biri hemen S bire eşit olacak. Yani iki. E benim elimde bir de A dört var. A dört eşittir A bir artı üç D. A dördü zaten sekiz bulmuştuk. A birde iki. Burası üç D ise D buradan kaç gelir? iki gelir. E D'si iki ise ve A biri iki. A ikisi buradan dört. A üçü buradan altı. Ne? ikinin katları sayı yani iki n'dir. Doğru mu? Doğru. Cevap E şıkkıdır. Geçtik beşinci sorumuza. İki basamaklı bir merdiven bir veya iki adım atılarak iki farklı şekilde. üç basamaklı merdiven bir veya iki adım atılarak üç farklı şekilde. iki, üç. Sonra bir veya iki adım atılarak beş. bir veya iki adım atılarak sekiz. Arkadaşlar ne dikkatinizi çekiyor? Önce iki, sonra üç, sonra beş, sonra sekiz. Yani Fibonacci geliyor. Bak iki, iki ile üçün toplamı beş, üç ile beşin toplamı sekiz, beş ile sekizin toplamı on üç, on üç ile sekizin toplamı yirmi bir. Basamak sorularında genellikle hep Fibonacci vardır. Bunu da bilin. Permütasyon kombinasyonda sizin karşınıza çıkarsa da Fibonacci formüllerini bilin. Oradan yapın, çok daha pratik yapacaksınız. Burası otuz dört, burası elli beş, burası seksen dokuz. Böyle gidiyor. Peki bize ne diyor? on bir basamaklı. O zaman iki basamakta bu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci basamakta seksen dokuz, elli beş tane yapar. yüz kırk dört tane farklı şekilde çıkabilir. Tamam mı? Doğru cevap C şıkkıdır. Geçtik bir sonraki sorumuza. Evet, geçtik altıncı sorumuza. Bir A N dizisi bu şekilde tanımlanıyor. birin karesi, on birin karesi, yüz on birin karesi, yüz on birin karesi böyle gidiyor. Buna göre aşağıdaki terimlerden hangisinin dokuz ile bölümünden kalan diğerlerinin dokuz ile bölümünden kalandan daha büyüktür? Şimdi arkadaşlar burası zaten birdir.
Buranın rakamları toplamı dörttür. dördün dokuz ile bölümünden kalan dörttür. Burası bir, iki, yine iki daha geldi. dört, altı, dokuz oldu. dokuz zaten tam bölünür. Kalan sıfırdır. Buraya bakarsam bir, üç, altı, on, on üç, on dört, on altı. Peki on altının dokuz ile bölümünden kalan yedidir. Burada bir tesadüf mü var? Ona bir bakalım. Bir de A beşe bakalım. İşimiz garantiler. Çünkü bakın bir geldi, dört geldi, dokuz geldi, on altı geldi. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi. A beş de eğer beşin karesi gelirse yani bir, iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki, bir. Dikkat edin. Evet, bir ile dört, iki ile üç, üç ile iki, dört ile bir. O zaman beş tane beş var, doğru. yirmi beş. Tesadüf değil. Çünkü aynı ifadeler bir düzden yazılıyor, bir tersten yazılıyor. yirmi beş. Burası da beşin karesi. Peki A altı dediğin ifade o zaman altının karesi. otuz altı. otuz altı dokuza ne yapar? Tam bölünür. A yedi kırk dokuz. Kalanı kaçtır? dörttür. A sekiz altmış dörttür. Kalanı kaçtır? birdir. A dokuz seksen birdir. Kalanı kaçtır? sıfırdır. A on yüzdür. Kalanı birdir. O zaman bunların içindeki en büyük kalan budur. Unutmayın. A beş dediğin ifade rakamları toplamı yirmi beş. A altı rakamları toplamı otuz altı. A yedi rakamları toplamı kırk dokuz. Yoksa sayı o değil. Tamam. Geldik yedinci sorumuza. A ve B şehirlerinden aynı anda yola çıkan iki araç için aşağıdakiler bilinmektedir. A şehrinden hareket eden aracın ilk hızı kırk kilometre saat olup bu araç hızını her saatin sonunda iki kilometre artırmaktaymış. Yani A biri kırk, tamam mı? D'si iki. Bu B şehrinden hareket eden aracın ilk hızı yirmi, B biri yirmi, D'si dörtmüş. A ile B arası sekiz yüz yetmiş kilometre olduğuna göre bu araçlar hareketlerinden kaç saat sonra karşılaşırlar? O zaman birincisi şu: kırk artı iki D eşittir yirmi artı kaç D? dört tane D. O zaman buradan yirmi eşittir iki D, D eşittir buradan kaç gelecek? on. O zaman on saat sonra bunlar birbirleriyle ne yaparlar? Karşılaşırlar. Peki canlarım, geçtik sekizinci sorumuza. Evet, geçtik sekizinci sorumuza. A N ve B N geometrik iki dizi böyle bir şey verilmiş. A bir iki üzeri dört, A iki iki üzeri sekiz, B bir iki üzeri yüz, B iki iki üzeri doksan sekiz. Bu dizilerin ilk n terimleri iki satırdan oluşan bir tabloya sırasıyla aşağıdaki gibi yazılıyor. Bu tabloda X ve Y eşit olduğuna göre n kaçtır? Şimdi canlarım, birincisi şu. A birin kaç? iki üzeri dört. Peki D'si kaç? Yine iki üzeri dört. Niye? Bunu buna böldüğün zaman bu gelir. Yani diğer bir ismiyle aslında D demeyelim. Çünkü geometrik dizi R diyelim. Şimdi B biri kaç? iki üzeri yüz.
Peki R'si kaç? Buradan çıkan sonuç iki üzeri eksi ikidir. Peki burada ne diyor? N'inci sütunda bunlar eşitmiş. O zaman A N eşittir B N. A N'i yazarsak A bir iki üzeri dört çarpı R üzeri R'si kaç? on altı üzeri n eksi bir. Burası böyle. Burası da B bir iki üzeri yüz çarpı R'si kaç? iki üzeri eksi iki. Onun kaçıncı kuvveti? Tabii ki n eksi birinci kuvveti. Şimdi bunları düzenleyelim. iki üzeri dört çarpı iki üzeri dört n eksi dört eşittir iki üzeri yüz çarpı iki üzeri eksi iki n artı iki. Burada iki üzeri dört n geldi mi? Geldi. Burası da iki üzeri eksi iki n artı yüz iki oldu mu oldu? Attım karşıya. altı n eşittir yüz iki. Tabanlar aynı, üstleri eşitledim. N buradan kaç geldi? on yedi. Doğru cevap C şıkkı. Geçtim dokuzuncu soruma. birden n'ye kadar ardışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazılan sayılara üçgensel sayı ve bu sayılardan oluşturulmuş dizisine de üçgensel sayı dizisi denir. bir, üç, altı böyle gitmiş. T beş, T altı, K çarpı T iki, T K kaçtır? Şimdi T beş ne? beş çarpı altı bölü iki. T altı ne? altı çarpı yedi bölü iki. K çarpı T iki ne? iki çarpı üç bölü iki. Burası ne gelecek? Burası on beş gelecek. Burası ne geldi? yirmi bir geldi. üç tane K geldi. otuz altı eşittir üç K ise K buradan kaç gelir? on iki. Bizden ne istiyor? T on iki. T on iki ne? on iki çarpı on üç bölü iki. Sadeleştir. Cevap yetmiş sekiz. Geçtik onuncu sorumuza. A bir A iki bir. N büyük eşit bir için A N, A N eksi iki, A N eksi bir toplam olarak veriliyor. Bu dizi ne? Bir Fibonacci dizisi. Fibonacci. Şimdi A N aritmetik dizidir. A N aritmetik dizi değildir. A N bir Fibonacci dizisidir. Sebep şudur. Baktığın zaman sen burada A üç yazarsan ne olacak? A bir artı A iki olacak. Yani bir artı birden iki geldi. Bak bir geldi, bir geldi, iki geldi. A dördü de bulmaya çalışın. A dört de bu sefer A üç artı A iki mi? E, A üçü iki buldun. Öbürü de bir. E, topladın üç. O zaman bir, bir, iki, üç böyle gidiyor. Al sana Fibonacci dizisi. Demek ki aritmetik dizi değil. A on elli beştir. Bakalım bir, bir, iki, üç, beş, sekiz. Sonra on üç, sonra yirmi bir, sonra otuz dört, sonra elli beş. Acaba elli beş on mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, A on elli beştir, doğru. A N bölü A N eksi bir değeri n'in artan değerleri için kök beş artı bir bölü iki sayısına yaklaşır. Evet, bu doğrudur. Çünkü buradaki şu iki ifadenin oranı Fibonacci dizilerinde altın orandır. Ve altın oranda biliyorsunuz ki kök beş artı bir bölü ikidir. Doğru mu? Doğru.
İfadelerinden hangileri doğrudur? Doğru cevap E şıkkı. Geçtik on birinci sorumuza. Sayıları bir aritmetik dizinin ilk dört terimidir. Buna göre n kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada logaritma n tabanında dört, logaritma n tabanında on altı, logaritma n tabanında altmış dört böyle gidiyor. Güzel insanlar, burası iki tane logaritma n tabanı da iki. Burası da logaritma dört tane n tabanda iki. Burası da altı tane logaritma n tabanda iki. Böyle geliyor. Şimdi burada bir şey yakalayamıyorsun. Burada bir şey yakalayamıyorsun. Niye? Buna A bir desem, buna A iki desem, buna A üç desen, buna A dört desen. E A bir ile A üçün toplamının yarısı burası. Evet, zaten aynı. Biz ne yapacağız? O zaman A bir ile A dördün toplamını A iki ile A üçün toplamını eşitleyelim ki oradan bir şey yakalayalım. O zaman iki tane logaritma n tabanında iki ile dördün toplamı burası ne yapar? dört, altı daha on tane logaritma n tabanında ikiye eşit olsun. Bunu karşıya atarsam dört eşittir sekiz tane logaritma n tabanında iki. Bununla bu sadeleşti. iki oldu. Ben bunu buraya gönderirsem bir bölü iki eşittir logaritma n tabanında iki olur. Ve n'i karşıya gönderirsek canlarım, n üzeri bir bölü iki demek karekök demektir. iki ise hangi sayı dışarıya iki diye çıkar? dört. Doğru cevap kaç geldi? E şıkkı dört çıktı. Geçtik on ikinci sorumuza. A bir, A iki gerçel sayılar olmak üzere n artı iki, A n artı bir, A n. Burada ne diyor? Çizimlerin terimleri arasında böyle bir ilişki var. A sekiz altı ise A altı A dokuz. Bak şimdi önce altı yazacağım. altı yazarsam canlarım burası A sekiz olur. altı yazarsam burası yedi olur. Burası da A altı oldu. Bu cepte. Şimdi yedi yazarsam ne gelecek? Bu sefer A dokuz oldu. Burası A sekiz oldu ve buradan ne geldi? A yedi geldi. Şimdi burada A sekizin değerleri var. A yediler yok. O zaman şuradakini eksiyle çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. O zaman burası A dokuz eksi A sekiz eşittir. A sekiz eksi A yedi artı A yedi topladığın zaman birbirini götürdü. Eksi A altı oldu mu? Oldu. Şimdi canlarım buranın sonucu zaten altı. Buranın sonucu zaten altı. Bunu karşıya gönderirsem A dokuz artı A altı olur. altıları bu tarafa gönderirsem on iki gelir. Doğru cevap C şıkkıdır. Geçtik on üçüncü sorumuza. Tanjant pi bölü beş, tanjant üç pi bölü on, logaritma dokuz tabanında x. Geometrik bir dizinin ardışık üç terimleriymiş. X'in alabileceği değerler çarpımı nedir? Şimdi bu A bir, burası A iki, burası tabii ki A üç. O zaman A ikinin karesi geometrik dizide öyleydi. A bir ile A üçün çarpımıydı. Burası tanjant pi bölü beş. yüz sekseni beşe bölersen ne yapar? otuz altı. Çarpı burası yüz sekseni on, elli dört. Burası tanjant elli dört geldi. Şimdi güzel insanlar, burası tabii ki A ikinin karesi. Bura bir böyle dursun. E tanjant otuz altı Burası da kotanjant otuz altı oldu. Çarpımları kaç geldi? bir. Yani A ikinin karesi bir ise A iki dediğin ifade bir bire eşittir. A iki dediğim bir de eksi bire eşittir. Logaritma dokuz tabanında x bir ise x buradan dokuz üzeri bir yani dokuz gelir. Logaritma dokuz tabanında x eşittir eksi bir ise x buradan dokuz üzeri eksi bir gelir. Bunların çarpımı da dokuz üzeri sıfır yapar yani birdir. Geçtik on dördüncü sorumuza. A bir bir en büyük bir için böyle bir şey var. Bu bizim neydi? İndirgemeli dizimizdi. Şimdi güzel insanlar bakın iki yazdım. iki çarpı A bir oldu. üç yazdım. üç çarpı A iki oldu. dört yazdım. dört çarpı A üç oldu. Son olarak A n yazdım. N çarpı A n eksi bir oldu. Taraf tarafa çarparsam çapraz şekilde bunlar birbirini götürdü. Götürdükten sonra burada sadece A n kaldı. ikiden n'e kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyeldir. A bir zaten birdir. Yazmama gerek yok. Cevap n faktöriyel çıktı. Geçtik on beş ve son soruma. Yukarıda verilen Fibonacci sayı dizisinde yüz on dördüncü terim x, yüz on beşinci terim y, yüz on yedinci terim nedir? Arkadaşlar A yüz on dört diyelim. Fibonacci'yi A ile gösterelim. Normalde F ile gösterilir ama sorun değil. A yüz on beşin toplamı aslında nedir? A yüz on altıdır. Şimdi iki ardışık terimin toplamı bir sonraki terim. A yüz on altı ile A yüz on beşin toplamı da şuraya yazayım. A yüz on beşin toplamı da neye eşittir? A yüz on yediye eşittir. Şimdi yüz on dört ile yüz on beş şurası x, şurası y ise yüz on altı x artı y geldi. yüz on beşte y bir daha y geldi. Cevap iki y artı x çıktı. Hangi şık? A şıkkı çıktı. Ve testimiz burada bitti güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.